Tamam tamam, her gece aynı tur. Para gelir, cebim dolar, durma dur. Tamam tamam, hızlı adım, soğuk duruş. Sokak konuşur, biz cevap veririz susuş. Tamam tamam, her gece aynı tur. Para gelir, cebim dolar, durma dur. Tamam tamam, hızlı adım, soğuk duruş. Sokak konuşur, biz cevap veririz susuş. Ey, üç beş Gang, Berlin Straßen kalt. Gözler üzerimde, jeder Schritt ein Knall. Rüzgâr kanadımda, Nacht bricht, ich flieg. Hoch über Beton, her bakışım zafer gibi sieg. Tonlarca yüküm, kalbim çelik, ich halt es fest. Ich halt es fest. Çocuklar açılır, alles wie ein Test. Meydanlar fısıldar, pist der, Da kommt er. Benden geçerim, her adım ağır. Adım ağır, adım ağır, adım ağır, adım ağır, adım ağır. Ey, üç beş Gang, Berlin uykusuz. Işıklar titrer, altımda beton. İzim kalır, herkes hissedip geliyor der sokak, ben duyuyorum. Kanatlarım metal, kalbim asfalt, yükseliyorum. Turbülans vurur ama çizgim kaymaz. Her inişim bir imza, her kalkış meydan okuma. Gece uzun, şehri ben yönetirim. Adım yankılanır, herkes bilir, sokak beni anlatır. Motor iner, gece iner ama biz kalırız. Adım bırakarak geçeriz, şehir bizi anlatır.